Hey komşu, böyle acele acele nereye?
Bana mı sordunuz?
Herhalde kendi kendime değil, tabii size.
Benimle konuştuğunuz için çok mutluyum.
Size kalsaydı cesaret edip benimle konuşamayacaktınız.
E, şey...
Ama benimle konuşmak için arkamdan geldiniz.
Evet...
Zaten üç haftadır kedi ciğere bakar gibi bizim pencereyi gözetliyorsunuz.
O kadar güzelsiniz ki size bakmaktan kendimi alamıyorum.
Bugün de peşime düştünüz. Kim bilir yarın neler yaparsınız. Yalnız şunu iyi bilin ki her kuşun eti yenmez.
Rica ederim.
Şimdi sizinle açık konuşalım. Beni durmadan pencereden gözetlemenizi istemiyorum. Mahallenin diline düşmek istemem.
Ama ben sizi görmeden yapamam.
Ya, daha önce ne yapıyordunuz?
Daha önce sizi tanımıyordum.
Ya, şimdi pek mi tanıyorsunuz?
Evet ama şey... Tanışmak istiyorum.
Pencereden pencereye sen bana hayran, ben cama tırman. Böyle tanışmak mı olurmuş?
Peki nasıl olur?
Kızım siz kaç yaşındasınız?
Yirmi iki.
Yirmi iki mi? <laughs> Bana göre siz ancak yedi sekiz yaşında toy bir çocuksunuz. Yirmi iki yaşında her delikanlı, beğendiği kızı komşulara çaktırmadan görmenin bir yolunu bulur.
Peki nasıl?
Koca aptal! Beni sinemaya davet etmek için ne bekliyorsun?
You are the new student. Come closer.
You cannot see.
You think I cannot see.
Of all things, to live in darkness must be the worst.
Fear is the only darkness. Never assume that because a man has no eyes, he cannot see. Close your eyes. What do you hear?
I hear the water. I hear the birds.
Komşu, hemen çek elini. Ben böyle şeyleri sevmem. Yoksa sinemaya gittiğimiz ilk ve son gün olur.
Listen for the color of the sky. Look for the sound of the hummingbird's wing. Search the air for the perfume of ice on a hot day. If you have found these things, you will
Daha ismini bile bilmiyorum.
Zeynep.
know.
Zeynep.
Nasıl, beğendin mi?
Do you hear your own heart?
Çok güzel.
Ya seninki?
Mehmet.
No.
Mehmet.
Beğendin mi?
Do you hear the grasshopper, which is at your feet?
Hı, fena sayılmaz.
Old man, how is it that you hear these things?
Young man, how is it that
Nerede oturalım?
Geç şöyle. Merhaba.
Kim o selamlaştığın delikanlı?
Benim mi?
Yok, benim, tabii senin.
Şey canım, Hasan. Bizim kahvecinin oğlu.
Bizim mahallenin çocukları.
Ya öyle mi?
Garson!
Fena delikanlı değil, yakışıklı çocuk.
Hı. Çok mu hoşuna gitti?
Hoşuma gitti demedim, sadece yakışıklı dedim.
Evet ama öyle bir söyledin ki.
Aptallığın lüzumu yok. Çeneni yoracağına pastanı yemene bak. Hasan, fena delikanlı değil, yakışıklı çocuk.
Acaba hayatında başka bir erkek var mı? Benimle de dalga mı geçiyor? Evet, evet. Bunları onunla açıkça konuşmam lazım.
Ne demek istediğini anlayamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Bana sokulmayışının, elini bile tutmama izin vermeyişinin bir sebebi olmalı.
Ee?
Devam et.
Acaba hayatında başka bir erkek mi var?
Şimdi de kıskançlık mı başlıyor?
Bana karşı uzak kalmanın sebebini araştırıyorum.
Ben ciddi bir kızım, hepsi bu. Eğer bir sevgilim olsa, seninle Tanrı'nın günü sinemalarda, sokaklarda dolaşır mıydım? Eğer dostluğumuzun devamını istiyorsan daha uslu, daha akıllı olman gerek. Ah, şu doğanın güzelliğine bak, insanın kucaklayacağı geliyor. Bana şarkı söylemeni istiyorum.
Şarkı mı?
Hı hı, neden olmasın? Eskiden beni tavlamak için pencerenden serenatlar yapardın. Şimdi dut yemiş bülbüle döndün.
İyi ama sırası mı?
Sırası mı ne demek? Benim için söylemeni istiyorum. Ee, evet.